Ekonomiyle devam ediyoruz. TÜİK Ekim ayı enflasyon verilerini açıkladı değerli izleyenler. Yıllık enflasyon bin dokuz yüz doksan sekiz yılından bu yana en yüksek seviyeye ulaştı ve yüzde seksen beş nokta beşte rekor tazeledi. Ekim ayında pazardaki zam şampiyonuysa bakın ne oldu?
Hanımefendi, döküldü liralarınız. Ne kadar bütçeyle gelmiştiniz bugün pazara?
dört yüz lirayla geldim.
üç yüz lira aldım hanımefendiden.
yüz lira kaldı. Onunla ne yapacağız?
İlk, İlk uğradığım tezgah burası. Meyve alacağım.
Enflasyon bir rekor daha kırdı. Vatandaşın evdeki hesabı çarşıya uymadı.
üç yüz lira, üç yüz elli lira harcadım.
Değil mi? Bütçeniz ne kadardı?
Bana göre iki yüz liraydı.
Ne kadarla geldiniz bugün pazara?
Ha, iki yüz lirayla geldim. Fazlasıyla yeter diye düşündüm ama yetmedi.
TÜİK Ekim ayı enflasyon verilerini açıkladı. Buna göre yıllık bazda enflasyon son yirmi dört yılın rekorunu kırdı ve yüzde seksen beş nokta elli bir olarak gerçekleşti. Aylık enflasyonsa yüzde üç nokta elli dört oldu.
İnşallah doğrudur diyeyim. Ne diyeyim, görünen öyle değil ama.
Bence daha fazla. Çünkü her hafta her gün değişiyor.
TÜİK bir süredir istatistikleri tutulan yüz kırk dört temel başlığın detaylarını açıklamıyor. Ancak verilere göre bu başlıkların yüz yirmi yedisinde artış yaşandı. Ana gruplarda geçen yılın aynı ayına göre en yüksek artış yüzde yüz on yedi virgül on beş ile ulaştırmada gerçekleşti.
Ana harcama gruplarında en dikkat çekici artış gıda enflasyonunda gerçekleşti. Gıda geçen yılın aynı ayına göre yüzde doksan dokuz nokta sıfır beş oranında arttı.
Gerçekten çok fazla enflasyon var. Yani hissetmemek için e, hissiz olmak lazım.
Sizce pazarın zam şampiyonu hangisi olur?
Hepsi, vallahi hepsi.
TÜİK verilerine göre Ekim ayındaki zam şampiyonu patates ve benzeri bitkiler haricindeki diğer sebze grupları oldu. Onlardaki artışsa yirmi altı nokta yirmi üç.
En çok domates pahalı.
E, kestane pahalıydı. altmış lira.
Salatalık, domates bunlar geçen aya göre çok fazla arttı.
Sebze yüzde on iki virgül yetmiş iki ile makarna, yüzde on bir virgül yetmiş dokuz ile kırtasiye ürünleri ve yüzde dokuz virgül altmış iki ile yumurta izledi.